Herkese selam arkadaşlar. Şimdi ben bir alışveriş yaptım. Gelin birlikte bu alışverişe bakalım. İlk önce Gratis'le başlıyorum. Reklam yoktur. Şimdi böyle kuru şampuan aldım. İki adet. İndirimdeydi bunlar. Ben de kendime böyle bir e, sütlü çikolatalı saç bakım köpüğü aldım. Şimdi bunları böyle koyuyoruz. Sonrasında bir tane takı dükkanı vardı. Oradan da arkadaşlarıma şöyle şeyler aldım. Toka setleri. Yılbaşı hediyesi olarak arkadaşlarıma. Şimdi, şimdi Defacto'ya geçelim. Böyle mont aldım. Böyle gözüküyor. Bence çok tatlı. Benim zaten monta ihtiyacım vardı. Şimdi bence çok güzel. Yani kapattım kendimi. Şimdi şöyle koyamam ki. Bir saniye. Evet. Sonrasında ve böyle siyah bir kazak aldım. Bu böyle okulda giymelik. Havalar soğudu biliyorsunuz. Herkes kendine dikkat etsin, hasta olmayın. Sonrasında böyle siyah bir alt. Bu da okulda giymek için. Bunun setli bir şey. Bir de bunun üstü var. Evet, bu üstü. O da bu şekilde. Bunu da okulda giyeceğim. Bu az önceki alt ve bu üst takım. Bence çok tatlılar. Hepsi çok tatlı. Ama benim en beğendiğim şeylerden birisi bu oldu böyle. Çok tatlış. Ve şimdi ben Defacto'dan böyle bir kombin yaptım. O kombin için de bu çorapları aldım. Bu kombine birlikte bakalım. Hediye paketinde olduğuna inanmıyorum. Böyle süs olsun diye aldım hediye paketini.
Böyle şu üstündeki stickerları oradaki abla verdi bana. Şöyle çok tatlılar. Her şey çok tatlı. Böyle bir leoparlı üst. Bu akşam kankamın doğum günü var. O yüzden alışveriş yaptım bir tık da. Bunları akşam giyeceğim. Hepsine bayılarak aldım. Ve böyle bir etek. Şimdi bunlar böyle koyabiliriz. Şimdi mister D var. Bunu kankama aldım. Biliyorsunuz doğum günü. Böyle, böyle bir çok tatlı bir kalemlik. Ben buna benzeri de bende var. Sonrasında boya yapmayı çok sevdiği için kalem seti. Sonrasında bir kap aldım. Bu mister D'den değil ama bütün poşet dökülmüş. Olsun. Sonrasında son olarak da penguen. Hiçbir reklam değildir bu arada, tekrardan söyleyeyim. Böyle bir e, test kitabı aldım. O kendime aldım onu. Sonrasında biz misafirliğe gittik annemin arkadaşına. Bana böyle bir manga boyama seti almış. Çok tatlı. Böyle içinde animeler var. Ve son olarak annemin arkadaşı Almanya'dan bana böyle bir set getirmiş. Bakın burada renkli simli kalemler var. Burada pul var. Burada da simli glitter, yani simli yapıştırıcı var. Son olarak bir de bu. Bunu BİM'den aldım. Böyle çok tatlı pastel seti. Bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.